İdeolocya örgüsünden okumaya devam edeceğiz üstadım. Evet. İslam ve İnkılap bölümünde 119. sayfada kalmışız Ergen Bey. Tabi hazmederek okumamız gerekir. Önce ben, sonra siz izleyicilerimiz. İslam ve İnkılap. Alemde zatıyla kendi kendisine, kendi kendisinden ibaret kaldıkça hiçbir değer belirtmeyen iş ve mefhumların başında inkılap gelir. Fakat bağlandığı gayenin vasıta ve usulü olarak inkılap her kıymetin üstünde. İnkılap, taş ve toprak kütlelerini berhava edip hayat kurtarıcı yollar ve kanallar açmakta müessir bir infilak maddesine, dinamite benzer bir şeydir. Böyle olunca o, %100 kölelik ettiği dava ve hakikat kutbuna göre kıymetlenir. Yoksa aynı dinamit bütün bir medeniyet satını da hissizce ve anlayışsızca küle çevirebilir. Bu bakımdan inkılap, sırf kendi nam ve hesabına hiçbir hak iddia edemez. İnsan tefekkürünün kopmaz yuları içinde sımsıkı zapt edilmiş, koskoca ve iradesiz bir hayvan gibi, dinamit sırf kendi nam ve hesabına sadece patlamak ve yıkmak için patlamak ve yıkmak diye bir kuvvet imtiyazına malik olamaz. Mücerret inkılap ruhu da yalnız inkılap için inkılap temayülüne sapamaz. Bu takdirde inkılap adına mücerret ve münhasır değişmek ve değiştirmekten başka bir izah sebebi olmayan ve umdeleri arasında mücerret ve münhasır inkılapçılık diye bir madde bulunduran bir telakkiye şöyle hitap etmek yakışır. Madem ki sadece değiştiricilikten başka hiçbir şey aklın ermiyor, öyleyse sırf kendi prensibine sadık kalman için her şeyden evvel sen değiş, yani yerini başkalarına bırak. Böyleleri kendilerine ters telakkilerden değil, bizzat öz nefislerinden gelen tezatlar karşısında iflas ve izmihlal halindedir. Davasını bahane, alet ve usulüne gaye edinen her inkılap sadece öldürücülük. Bu cümleyi tekrar alalım izleyicilerimiz. Davasını bahane, alet ve usulüne gaye edinen her inkılap sadece öldürücülük.
İnkılap, her ulaşılmış bir hak ve hakikat manzumesinin kıl kadar yerinden kıpırdamaz, sabit ve mutlak mihveri etrafında sonsuz bir hakikat arayıcılığı, hep o sabit ve mutlak mihverin pörsümez tazeliği ve solmaz yeniliği adına boyuna aramak, boyuna keşfetmek, boyuna değişmek, ermek, olmak ve hiçbir durakta kalmadan terakki etmek demekse, İslamlıktan büyük inkılapçılık yoktur. Kainatın efendisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bugün şöyle buyuruyor. Bir günü bir gününe eş geçen aldanmıştır. İslam, dikkat ve sıhhatle hesaplanması gereken bu temel ölçüyü lif lif bağlı olarak hem ayrı ve zıt nefisleri kendisine irca etmek hem de kendi öz nefsi içinde ebedi bir doğru, güzel ve yeni fatihliğine memur bulunmak noktasından ulvi manada inkılap ve inkılapçılık hakkının merkezden muhite ve muhitten merkeze doğru bütün teaddi ve taarruz seciyesiyle ve en ileri aksiyonculukla zenginleştirilmiş muhteşem ve mükemmel sistem. Gören göze ayandır ki en küçüğünden en büyüğüne kadar her hadisede olduğu gibi inkılap iş ve mefhumunun hakikati de İslam'da. Her şeyin etrafında döneceği, olacağı ve bulacağı, kıl kadar yerinden kıpırdamaz sabit ve mutlak mihver. İslam'da şeriattır. Şeriatın red ve mahkum etmediği her şeyde İslam'da serbest, sadece serbest değil, iyiliği, doğruluğu, güzelliği nispetinde yerine getirilmesi lazım birer emirdir. Gerçek iyi, doğru ve güzel her şeyse İslam şeriatının engeline çarpmak şöyle dursun, himaye kanatları altında muhafazalıdır. Günümüzün inkılap mefhumunu batıran makus yobazlarına tam bir nazire mi istiyorsunuz? Bir zamanların şeriat lafından başka bir şey bilmeyen, bu ilahi hükümler kadrosunu kendi havasız ve ışıksız ruhunun içinde görmeye, benimsemeye kalkışan ve böylece her şeyden evvel şeriata ihanet eden bazı mebsut yobazlar, her yeniye bid'at klişesini basan ham ve kaba softa, İslam'ın ebedi ölçülerini sımsıkı tutmanın disiplin nizamından doğma mübarek şeriat kelimesini iç hakikatiyle asla bilmeyendir. Eğer bu yobaz, İslam'ın ebedi doğruluk, güzellik ve yenilik ruhunu kendi buzlu nefs ikliminde kaskatı donduruyorsa, kabahati bu iklimin Müslümanlığa uzak oluşunda aramak lazım değil miydi?
Halbuki yüzü cenuba doğru bir ham ve kaba yobaz tipi, yüzü şimale doğru başka bir ham ve kaba yobaz örneğine bakıp kabahati her kabahatten tam münezzehlik planı olan mukaddes İslam şeriatında buldu. Sahte bir sarık, kapkara bir ağız, simsiyah dişler, sonunda kaba, küstah ve ahmak edanın sahipleri bizzat kendi torunlarına artık öz temizlik rengi sarığın, nur yuvası ağzın, inci gibi dişlerin ve eşsiz bir incelik ve tatlılık ve derin edasının temsil edeceği gerçek iman hakikatini bir daha aratmaz oldular ve olanlar oldu. Bütün hikaye ve macera bundan ibaret. Tanzimattan beri inkılap lafından başka kelime bilmeyen hareketçiklerin iç yüzü bu kadar. Bugünlük yetinelim. Ama son paragraf tekrar alalım. Çünkü halimizi çok güzel tasvir ediyor. Müthiş değil mi? Sahte bir sarık, kapkara bir ağız, simsiyah dişler ve sonunda kaba, küstah ve ahmak edanın sahipleri, bizzat kendi torunlarına artık öz temizlik rengi sarığın, nur yuvası ağzın, inci gibi dişlerin ve eşsiz bir incelik ve tatlılık ve derin edasının temsil edeceği gerçek iman hakikatini bir daha aratmaz oldular ve olanlar oldu. Bütün hikaye ve macera bundan ibaret. Ve Tanzimat'tan beri inkılap lafından başka kelime bilmeyen hareketçiklerin iç yüzü de bu kadar. Vesselam. Gelecek programda buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalınız sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.